Merhaba arkadaşlar. Buluntu Hobilere hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışverişe çıktım. Markete gittim. Markette bir baktım ki kuşkonmaz. Fiyatı da çok pahalı. Öyle çok ucuz bir şey değil. Söylemesi ayıp. <laughs> Yani bayağı bir pahalıydı. Ondan sonra ben hayatımda hiç kuşkonmaz yemedim. Dedim ki hani yemek bahanesidir derler ya. Yemek hiç önemli değil. Sadece meraktan aldım arkadaşlar. Dedim ki nasıl bir şey acaba? Ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şu anda hani birkaç videoları falan izledim. Nasıl soyulacağı hakkında, nasıl pişirileceği hakkında. Ben zeytinyağlı hazırlayacağım arkadaşlar. Kuşkonmazlar böyle soyuluyor arkadaşlar. Ondan sonra ve bilmiyorum hiç gengel bitkisi duydunuz mu? Ben çiftçi kızıyım. O yüzden de hani çocukluğum böyle bahçelerde, kırlarda geçtiği için biliyorum arkadaşlar. Şimdi soydum, gösterdiğim gibi bu soyulmamış hali. Sap kısımları arkadaşlar böyle kesilip ayrılıp ayrı kullanılabiliyormuş. Ondan sonra tabii bu çok taze olduğu için bunun bu uç kısımları yarıya kadar ben bayağı bir soydum. O kısımları zeytinyağlı yapacağım. Sarımsaklı. Bu da gördüğünüz üzere semizotu. Semizotu da aynı şekilde çok güzel. Ispanak gibi sarımsaklı ve yoğurtlu yeniyor, tüketiliyor. Sizin zevkinize kalmış. Benim şimdi size söylemek istediğim bu kuşkonmaz bitkisi gerçekten de pişirmeden de çiğ olarak da tüketilebilir. Dediğim gibi ben şimdi tadına baktım arkadaşlar. Tadına bakınca gengel bitkisine benziyor ve çok faydalı bir besinmiş. Kalorisi düşük, yemesi kolay. A vitamini açısından zengin, kan şekeri düşürücü ve folik açısından da çok zenginmiş arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.